Merhaba Mecnun.
Mecnun, Mecnun gel de gözlemeye. Bak gözleme verelim sana dayı.
Tamam. Ben gözlemenizi yiyeyim olur. Olur. Hem lezzeti olur, hem bereketi olur. Hele sadakasını vermişsen hem yağı olur, hem balı olur.
Al bakalım Mecnun. Aa, otur oraya rahatça ye.
Allah çok versin.
Pek de pismiş bu be.
Öyle deme. Bunun hallerini bilmezsin sen.
Ne varmış halinde?
Bir tuhaftır bu ana. Yani nasıl derler? Böyle bir gönül gözü açıktır bu çocuğun. Eğer dilini konuşabilirsen yitiğini de bulur, rüyanı da tabir eder.
Ya.
Ya. Bazen verirsin bir parça ekmek, dünyalar bunun olmuş gibi sevinir. Bazen de altın gümüş verirsin, kafana çarpar.
Bu tam Mecnun'muş hakikaten be. Asıl adı Mecnun mu gerçekten?
Nereden bileyim? Yaşını da bilmeyiz, aslını da neslini de.
Allah daha çok versin.
Sağ ol Mecnun. Akşama kadar başka yerde yeme olur mu Mecnun?
Niye öyle dedin?
Çünkü bu doyduğunu bilmez. Buna ver 40 tane gözleme, oturur yer. Sonra da bir hafta aç gezer.
Yani ne versen yer öyle mi?
Öyle. Bir iki kere ölümden bile döndü.
Çetin öğlen oldu be yavrum. Bitmedi mi daha?
Ne bitmedi mi ya?
Kahvaltın?
Yemedim ki, alabilirsin.
Ay niye yemedin ki oğlum? Beğenmedin mi?
Yok, canım istemiyor.
Ayol sabahlara kadar sünger gibi içip sızlıyorsun be oğlum. Yazık değil mi midene? Bak şimdi de yiyemiyorsun bir şey. Hazırlayayım mı soda filan? İyi gelir mi?
Yok anne, çıkacağım şimdi. Ha, geldiler bile.
Çetin hadi oğlum ya, uzayalım artık.
Hadi gel.
Çetin.
Geliyorum, geliyorum.
Oğlum.
Hadi eyvallah.
Kaçta gelirsin? Çetin! Kaçta?
Ne haber lan?
Hadi hadi bin.
Ne o Mecnun, keyfin yerinde?
Ben Allah'a duacıyım. Bu dünyada kiracıyım.
Hep öyle değil miyiz? Gel hadi gel. Yemek yedin mi?
Yedim ama ne zaman?
Yani şu sıralar yedin mi?
Ne zaman?
Hayda, ne yapmalı bunu şimdi? Neyse, ben en iyisi çay yapayım. Yanına da atıştırmalık bir şeyler. Ha? Olur mu?
O da olur, o da olur.
Gel, gel.
Ulan ömrümüz can sıkıntısıyla geçecek ha.
Niye be? Ne güzel takılıyoruz şurada.
Ne takılması be oğlum. Uyuzumuzu kaşımaktan helak olduk lan. Vallahi ben bu mereti de sırf can sıkıntısından içiyorum ha. Patlıyorum lan.
Ne yapalım?
Şehre inelim.
Olmaz be oğlum. Hazırlıksızız. Sen iyisi mi git tedarik yap ha. Et metal değil mi Mesut?
Evet baba, yaparız şöyle mis gibi. He?
Ha, yanına da şöyle içilecek esaslı bir şeyler. Biz burada ufak ufak demlenelim arkadaşlar. Siz beni dinleyin.
Vallahi bana uyar.
Uçlanın o zaman hadi.
Tamam.
Velhasıl küçük hanım kardeşim, sen de duacısın, ben de. Sen de kiracısın, ben de. Bana sorarsan kavak boylu posludur ama... Meyvesi yoktur, gölgesi yoktur. Gel gelelim iyi de bir bacağını yerden kaldıramaz ama kokusu hoştur. Meyvesi tatlı, gölgesi katlı olur. Sen git, sırım gibi dikilene değil, kalbi küt küt bükülene var. Vesselam, vesselam. Ayşe anam, ömrün hayırlı olsun.
Güle güle Mecnun. Gene gel, tamam mı?
Ayşe abla yani nasıl böyle şey etti?
Şaşırdım mı?
Ama ben laf olsun diye demiştim bana söyleyeceğim var mı diye.
O da söyledi işte.
Ama nasıl bildi Ayşe abla? Mehmet beni istiyor. Sağlam, yakışıklı, zengin üstelik. Ama ne bileyim hani...
Topal Ali gibi yüreğin akmıyor ona, değil mi?
Ama nasıl bildi, nasıl?
Kahvaltı da etmemiştim ha.
İyi akşama kadar götür şimdi.
Oğlum gözünüzü aç sizin. Kim yiyecek lan bu kadar şeyi?
Yiyemezsek kalsın be. Hadi hadi hadi. Hadi. Bakın asıl gırgır geliyor.
Mecnun mu?
Evet. Gelsin de biraz kafa bulalım lan.
Bana bak. İçkiden falan hoşlanmazmış o. Biliyorsun.
Ana mı soracağız lan?
Abi uğraşmayın şununla. Bu adam yani ne bileyim bedduası pek çarpar diyorlar.
Kim diyor? Ninen mi? Saçmalama oğlum. Mecnun! Ne abi? Selam sabah yok abi.
Yok.
Niye ya?
Selam bir kuştur Çetin. Çetin efendi. Selam bir kuştur. Ötüşü hoştur. Öyle olur olmaz her omza konmaz o kuş.
Niye? İçki yüzünden mi?
Sen bilirsin gayrı. Ben demedim.
Bak tamam. Tamam valla. Bak kaldırıyorum işte. Gel şuradan iki lokma bir şey ye.
Gelmem.
Allah aşkına. Oğlum Allah aşkına diyorum. Gel gel hadi gel gel. Gel. Hadi bakalım otur şöyle. Ha? Çekil çekil. Ha, al bakalım. Oo. Ver ver ekmek ver. Ekmek ver. Ha. Ha.
Bismillah. Çok şükür. Hem çok şükür hem büyük şükür.
Doydun mu Mecnun?
Bitti.
<laughs>
Bu ne için?
Çabuk, çabuk fırla. Yiyecek ne bulursan getir. Baksana misafirimiz aç kalkıyor sofradan.
Ama...
Çetin, delirdin mi? Bu bilmez ki doyduğunu falan. Ne yapıyorsun?
Hadi Seyfi, çabuk.
Anlat bakalım, nasıl görüyorsun durumları?
Çetin, yapma.
Bırak be. Bu bilmiyor muydu oğlum her şeyi? Söylesene Mecnun ya. Trabzon Cimbom maçı ne olacak mesela?
Suyunu çıkardın ama.
Çeneni kapatmazsan senin de suyunu çıkaracağım.
Hayırdır Seyfi? Tabur mu besliyorsunuz böyle?
Yo, neden?
Daha birkaç saat önce nevaleyi düzmüştünüz. Kim yiyecek bu kadar şeyi merak ettim de.
Mecnun.
Hı, Mecnun mu?
He. Çetin yakaladı onu. Ha babam yediriyor. Ne olacak bilmem. Hadi kolay gelsin.
<laughs>
Adama bir şey olacak ya.
Anlamıyor ki. Söylüyorum.
Kesin lan sesinizi. Ne oldu?
Biz gidiyoruz. Bu iş kabak tadı verdi artık.
İyi lan, defolun gidin. Ye sen Mecnun. Al bunları. Külahımın ermişi. Ne o lan? Çatlayacak mısın ha? Kalksana lan! Lan kalksana! Kalk dedim lan sana! Kalksana! Kalksana lan! Kalk! Kalksana lan! Kalksana lan! Kalk!
Yani sen ne demeye çalışıyorsun muhtar? Ha? Gidip af mı dileyim elin delisinden?
O deli değil Süheyla Hanım. Ayrıca af bile dilesen yeridir.
Niyeymiş o?
E niyesi var mı? Çetin az kalsın öldürüyormuş Mecnun'u. Üstelik boyuna yemek yedirmesi bir yana vurmuş tokatlamış adamı.
Hı?
E bu Allah'tan reva mı Süheyla Hanım?
Benim oğlumun yaptığı bile malum değil. Senin ciddi işlerin yok mu muhtar? Gelip bir eksik akıllının hesabını bana soruyorsun.
Ona öyle deme Süheyla Hanım.
Her neyse canım işte. Avukat kesildiniz hepiniz. Hem ölmemiş ya Mecnun. Ne istiyorsunuz daha?
Ben bu işi mahkemeye intikal ettirmeyi düşünüyorum.
Ne?
Mahkeme dedim.
Senin canına okurum, anladın mı?
Ne yani Süheyla Hanım? Senin oğlun bir herze yediğinde şikayet de mi etmeyeceğiz?
Hele bir et. Hele bir et. Tarladaki arkın yönünü çevirmeme bakar muhtar. Tek damla su alamazsınız. Alır mısınız ha?
Hadi gidelim. Bu mesele kapanmıştır.
Fena olmuş bu ya.
Hep o azgının yüzünden. Dişimiz geçmiyor ki. Allah cezasını versin.
Yarın gecikmeyin ha. Güle güle.
Tamam hadi iyi geceler.
Bacağım. Bacağım.
Ne var be? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun dedim. Para mı?
Onun kanı aktı iyice. Aktı, boşaldı.
Ne? Kimin kanı?
Oğlunun kanı. Neredeyse tükenecek. Yetiş.
Ne? Oğlumun kanı mı? Ne yaptın ona söyle.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Gel benimle. Gel.
Ne? Nereye gideceğiz?
Kanı aktı. Neredeyse bitecek. Gel benimle.
Sağ ol muhtar. Hakkını helal et.
Helal olsun. Vallahi Allah kurtardı oğlunu Süheyla Hanım. Eğer geç kalınsaymış kan kaybından ölürmüş dedi doktor, baksana.
Çok şükür, çok şükür.
Hadi bana eyvallah.
Güle güle. Güle güle muhtar. Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Çay yapayım ben size.
Affet beni Mecnun. Affet.
Sen de Allah'a duacı, ben de Allah'a duacı. Sen de dünyada kiracı, ben de dünyada kiracı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.